Me say they need me like I'm vitamin C. I hide and they seek me, they know I got the right energy. And all them other D J, they need to go find them a seat. They try to repeat what I
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak. Rekabetin ön plana çıktığı ve pozisyon zenginliği olan bir maç izlemeyi umuyoruz. Real Madrid, Barcelona ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Rakibin yarı sahasında çok iyi bir müdahale. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde. Jude Bellingham. Kaleci kurtardı ama topu kontrol edemedi. Ve tehlike geçiyor. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı. Munoz. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Bernardo Silva. Gakpo topla buluştu. Ve şimdi Gakpo. Harika zamanlamayla pası kesiyor. Bu pasla oyunun yönünü değiştirecek. Takım arkadaşlarından destek var. Ve topu havadan göndermek istedi. Rui Costa. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. İkinci yarının başlama vuruşu yapılıyor. Bakalım bu yarı Barcelona için neler getirecek?
Bellingham topla birlikte takımını hücuma, şimdi büyük bir tehlike. Hakemin düdüğü çaldı. Karar offside. Real Madrid oyuncu değiştirecek. Kalecinin gönderdiği top doğrudan taca çıkıyor. Jude Bellingham ve Bernardo Silva topu aldı. Fernando Hierro. Munoz. Fernando Hierro topu aldı. Chilwell ve Vinicius Junior topu aldı. Müdahalesini yaptı ve topu taca gönderdi. Kaka. Vinicius Junior topu kontrol ediyor. Real Madrid beraberliği bozmak istiyor. Köşe vuruşu kullanıyorlar. Rakibin topunu uzaklaştırıyor. Vinicius Junior. Topu koruyamadılar ve kaybettiler. Takımını öne geçirebilecek mi? Sert bir şut denedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Çok sert bir top ama hiç etkili olamadı.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine on dakika kaldı. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor.
Karşılaşmanın son dakikalarına girilirken Real Madrid tribünlerinin sesi giderek yükseliyor.
Öne geçme şansı. Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale. Ve duraklamalarla birlikte en az beş dakika daha bu mücadele devam edecek. Barcelona son dakikalarda şimdi eşitliği bozabilir. Ve gol geliyor. Skordaki denge bozuluyor. Son bölümde büyük bir avantaj yakalıyorlar.
Golün tekrarı ekranlarınızda. Bu tarz durumlarda doğru yerde bulunmak işte bu kadar rahat gol fırsatı yakalamanızı sağlıyor.
Ve bu maçın ve maçın bitiş düdüğü geliyor. Barcelona karşılaşmadan galip ayrılıyor.
Son derece çekişmeli geçen bu karşılaşmada bir farkla galip gelmeyi başardı.